Hepinize merhabalar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Sıradaki burcumuz kova burçları olsun. Ee, onlar için niyet edelim kahve falımızı. Evet, ko- sevgili kovalar. Tabakta bir şey gördüm de o yüzden sustum. Neyse, tabağa geçince tekrar bakarım. Hemen hemen bir benzeri fincanda da var. Evet. Şurada, şurayı görebiliyorsanız, gördüğünüz bir olayda bakın, bir, bir, bir şeye bakıyorsunuz. Bu da sanki bir e, hep yılan diyorsunuz diyeceksiniz ama maalesef öyle şekiller çıkıyor. Hani içimden geçenleri de birleştirip söylüyorum. E, şurada açık kalmış ağzınız. O olaya karşı belki duyduğunuz, belki şahit olduğunuz bir şeye karşı e, ağzınız açık kalmış ve gerçekten gördüğünüz olay karşısında şoka girmişsiniz. Şu böyle hançer gibi, belki de bir şok, yani şoka girmişsiniz. Evet. Ya bu bir ihanet de olabilir. İhanete de uğramış olabilirsiniz. Evet. Kendinize kızıyorsunuz bununla alakalı. Ee, böyle bir insana nasıl inandım, nasıl aşık oldum ya da işte böyle bir arkadaşa nasıl inandım, nasıl güvendim diye kendinize bir kızma halleriniz mevcut. Evet. Siz aslında siz kovalar çok aykırı düşünen insanlarsınız. Yani başkaları istesin diye hani ailenize düşkünlüğünüzden kaynaklı, aile fertlerine bağlılığınızdan dolayı tabii ki kendi hayatınızı ikinci e, yani askıya alabilirsiniz kısacası. Hani öncelik aile fertleri olabilir fedakarlık boyutunda. Ama hani böyle koyun gibi güdülmektense kendi hayatımı, kendi doğrumu yapayalnız yaşarım, dimdik yaşarım, dimdik ölürüm, hani şerefimle yaşarım diyenlerdensiniz. E, ailenize olan fedakarlığınız bir ömür sürsün istiyorsunuz ama arada kaybolduğunuzu fark etmişsiniz. Hani bu aralar belki onu düşünüyorsunuz. O ağzı açık kısım belki onunla alakalı. Hani, hani ailede belki hiç kimsenin planları arasında olmadığınızı, işte hep başka e, bireyler konuşuluyor, hep onlar adına planlar yapıyor diye gördüyseniz e, onunla ilgili de üzülmüş olabilirsiniz.
Bir de iş konusunda ya bir şeyleri bitiremiyorsunuz ya da öncelik listeniz yanlış. Yani hani acil olan işleri öne almalısınız. Ee, çoğunda yani çok bir çok mal varlığında ya da çok parada gözünüz yok. Bu size hayatınızı devam ettirebilecek şekilde gelsin. O sizin için yeterli. Şurada az önce bir harf, heh, şurada. Şurada bir S harfi var. Bakın. Ee, yavaş yavaş emin adımlarla S harfine doğru böyle ilerliyorsunuz. Bu bir şehir olabilir, bir iş yerinin baş harfi olabilir, sevdiğiniz insanın baş harfi olabilir. Bununla ilgili e, yavaş yavaş emin adımlarla ilerliyorsunuz. Biraz da temkinli. Bu iyidir aslında. Ama e, öncelik sıranızda değilse yavaş ilerliyorsunuz. Ona bir dikkat edin derim. Çünkü ucu aydınlık, açık. İnşallah ucunda da hatta bakın böyle bir kuş var. Güzel bir hayır getiren bir şey olsun. Hem ilişki adına hem iş adına. Şurada da bir şaşkınlık ifadesi var. Siz bu sıralar hep böyle bir şaşırmacadasınız galiba. Hmm. Şurada bir güler yüz var. Tatlı bir surat. Ee, önünde gördüğü balığa karşı gülümsüyor. Belki önünüze bir fırsat çıktı. Bir nasip kısmet, belki bir, bir hediye aldınız, bir şey oldu. Onun karşılığında sevinç var. Ee, bu sıralar kendi hani kendi istedikleriniz, hani kendinizin önemli olduğu kanaatine varmışsınız. Bu yüzden fevri hareketlerde bulunuyor olabilirsiniz. Ee, hani evet ben hep fedakarlık yaptım, hep ailemi, hep sevdiklerimi ön planda. Hani tamam çok e, fevri değilsiniz belki normal zamanlarda ama hani bazı şeyleri duyduktan sonra fevrileşebilirsiniz. Bununla ilgili aslında çevrenizden aldığınız tepki şu. Hep kendi istediğinizde karar veriyorsunuz. Hani ben istersem uyarım. Hani çok uyumlusunuz aslında aileye, çevreye ama aslında bunu kendi istediğiniz olaylarda yapıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Bunu fark edenlerle tartışmanız olabilir. Bu konuda bir sıkıntı gözüküyor. Ama onun dışında böyle biraz da korku var. Bakın şurada bir ürkeklik var. Bir taşınma işi olabilir. O konuyla ilgili bir ürkekliğiniz var, bir korkunuz var. Acaba doğru şeyi mi yapıyorum? E, yaptığım şey doğru mu? Destek, gördüğüm destek doğru mu? Aldığım fikir doğru mu diye. Şurada bakın e, Şöyle direkt çekeyim. Bu farklı görebiliyor musunuz? Sanki hani e, masallarda olur ya bir peri ya da tü-, filmlerde, işte sinema filmlerinde falan. Böyle bir peri var düşünün. Elinde sopası, sanki size bir sihir yapacak. Sanki hak ettiğiniz o e, belki de hayalini kurduğunuz şey adına çok büyük bir güç, e, çok büyük bir destek ve siz de direkt sizinle irtibata geçiyor. Sanki doğum yapacak biri var, ona ait bir e, bakış ya da işte kilo problemi yaşayan bir kova burcusunuz, onunla ilgili bir rahmet, doğru zaman. Belki ürkeksiniz, belki korkaksınız, belki yapamayacağınız şeyler var. Bu sıra destek göreceksiniz. Ee, güzel bir destek, güzel bir güç sizi bekliyor. Evet, sevgili kovalar. Bunun dışında şurada az önce de gördüm. Ee, yine kalpten bir mızrak yenmiş. Hani bu aldatma dedim ama tam emin değilim. Burada da kalpten bir e, darbe almışsınız. Belki sevdiğiniz insanlarla siz sanki daha önce yollarınızı ayırmışsınız diye bir videolardan birinde hatırlıyorum. Severek ayrılmışsınız diye, bu sizinle mi alakalıydı ama öyle bir şey hatırlar gibiyim. Belki onunla ilgili bir üzüntü yaşadınız. Yani burada kalbinize yediğiniz darbeden sonra bir S harfine yöneliş var. Bu kişi de olabilir, şehir de olabilir, başka bir mekan değişikliği de olabilir. Onunla ilgili belki burada yediğiniz darbeden sonra temkinli davranıyorsunuz. E, ama ondan sonra böyle ağzı açık e, kişiler var. Yani e, aslında o taraftan bu tarafa geçerseniz biraz dikkatli olun. Çünkü alıştığınız mekandan, kişilerden biraz daha böyle çekişmeli bir tarafa geçiş var. Ama sonra yine siz kazanıyorsunuz ve gördüğünüz gibi e, o nasip kısmete yine güler yüzle. Yani aslında dürüstlüğünüz, e, o aykırı zihniyetiniz, hani koyun e, sürüsü gibi güdülmek istemeyen zihniyetiniz var ya, o hani ben doğruyu yaparım yeter ki dürüstlük olsun dediğiniz zihniyetiniz yine kazanıyor. Niye ne? Yani yine nasipsiz kısmetsiz bırakılmıyorsunuz. Demiştim yaradan bırakmaz diye kimseyi. E, kesinlikle yine hak ettiğiniz değeri görüyorsunuz. Belki istediğiniz kişilerden değil ama e, size göre istediğiniz değildir. Ama il-, ilahi güce göre e, belki de olması gereken kişilerden destek görüyorsunuz.
Evet, bir de tabağınıza bakalım. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Bakın şuralardan geçtikten sonra bir düşünme durumu var. Oturup düşünüp üzüldüğünüz bir durumdan sonra yürüdüğünüz yolda bakın destek görüyorsunuz. Gördünüz mü? Destek. Ondan sonra içiniz sıkıldığı zamanlardan sonra bir kurtuluş var. Buna inanın. Gerçekten destek göreceksiniz. Ta, e, fincanı çıkarttıktan sonra şöyle bir şey gördüm. Bakın. Hani e, şey demiştim. Dahiler işte ya da bilim adamları kovalardan çoğu çıkar diye. Şuradaki açar açmaz dikkatimi çekti. Fincanın ortasında da var. Şu bu düşünme pozisyonu var. Sanki bu hmm, görebiliyor musunuz? Bakın. Bir varoluş var. E, zihninizde e, çıkmak isteyen e, bu kalıplaşmış işte geleneksel ailelerimizin bize dayattığı zihniyetten çıkmak isteyen, kurtulmak isteyen bir e, beyninizde öyle bir e, aslında fikir taşıyorsunuz, öyle bir zihniyet taşıyorsunuz. Çok farklısınız ve bunun da farkındasınız. E, onu bir kurtarabilseniz o karanlıktan aslında çok büyük şeyler çıkacak ortaya. Dediğim gibi hep ağzınız açık bu sıra. Bir şeyler olmuş sizde ya da olacak. Çok hafif bir diş probleminiz var gördüğünüz gibi şu kısımda. Ve buna mutlaka dikkat edin. Onun dışında kafanızdaki soru işaretlerini halledin. Aileyle ilgili bir kendinizi bir düşünün bakalım. Ailenizde neredesiniz? Kaçıncı sıradasınız? Bununla ilgili gözden geçirmeniz gerekenleri, gözden geçirmeniz gerekenleri bir netleştirin. Ondan sonra kafanız rahatlayacak. Bu aralar buna takmışsınız kafayı ve varoluş süreci yaşıyorsunuz. Yani ben e, dünyanın neresindeyim? Yine sorguluyorsunuz. Sorgulama var. Bu, e, bu, bu resmen falınızda da çıkmış. Keşke daha net gösterebilseydim şöyle. Evet, şaşırmanıza e, sebep olan olayları da netleştirin. Sevgili kovalar, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.